Uluslararası Cumhurbaşkanı Türkiye Bisiklet Turu'nun her yıl olduğu gibi ülkemizin farklı rotalarında yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanımızın talimatıyla bu yılda Beyşehir'den dolaşsın dedi.
You like the long stages?
Dolayısıyla ondan dolayı buralardayız.
And good luck, guys.
Gerçekten geldiğimizde çok iyi oldu.
Good luck to you.
Katılım çok güzel.
Stanislav Milowski, the national champion, the Polish national champion, one of the most important talent for Poland, and Jonas Kasprek, 24 years old, the Belgium, and the Sean Levy, 29 years old from Belgium, and the under 22 European champion Tom Paku, 21 years old, the Belgium, one of the youngest managers, Peter.
Beyşehir'in de öne çıkması lazım. Bu organizasyonlar dünyada 3 milyar insana hitap ediyor. 700 milyon konuta giriyoruz. 185 ülke canlı yayında gündüz 2 saat naklen, gecede 4 saat görüyor. Ülkemizin böyle güzel tarihi güzelliklerini ve özelliklerini tanıyor.